Merhaba Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün mitolojinin ve efsanelerin en dikkat çekici figürlerinden biri olan Zümrüdü Anka kuşunu inceleyeceğiz. Zümrüdü Anka kuşu genellikle ölümsüzlük, yenilenme ve yeniden doğuş ile ilişkilendirilen efsanevi bir kuştur. Farklı kültürlerde ve mitolojilerde benzer figürlere rastlansa da en çok Türk ve Arap mitolojisinde bilinir. Efsaneye göre Zümrüdü Anka, binlerce yıl yaşayan ve yaşlandıkça kendini ateşte yakarak yeniden doğan bir kuştur. Alevler içinde yeniden doğarak gençleşir ve böylece ölümsüzlük elde eder. Bu yenilenme döngüsü ona sonsuz yaşam anlamını kazandırır. Zümrüdü Anka, güçlü ve yüce bir sembol olarak kabul edilir. Genellikle yeniden doğuş, umut ve diriliş gibi anlamlarla ilişkilendirilir. Aynı zamanda evrende bir denge sağlayan ve kötü güçlere karşı savaşan bir varlık olarak görülür. Türk mitolojisinde ise Zümrüdü Anka kuşu Simurg adıyla da bilinir. Simurg, bilgelik, adalet ve kahramanlık gibi kavramlarla özdeşleştirilir ve genellikle yaratıcı bir güç olarak tasvir edilir. Kısacası Zümrüdü Anka kuşu sadece bir mitolojik varlık değil, aynı zamanda insanlara yeniden başlama, zor zamanların üstesinden gelme ve umut verme mesajı taşır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.